Abicim şunu almak istiyorum, alabilir miyim diyeceksin, gireceksin. Sen patır kütür dalıyorsun. Sana soruyor ne alacaksın ne alacaksın. Mahsus cevap vermiyor sırf böyle hargır çıksın diye. Bundan sonra kapısını tıklatacaksın.
E tıklatınca da haber vermiyor.
Duyana kadar.
Bak, tıklatınca da izin vermiyor. Ben ne yapacağım? Benim odam da yok.
Verir. Hı. Sen kap baban sana oda yapacak. Ama o zamana kadar orası onun özeli, onun odası. Sen kapıyı tıklatacaksın. Abicim girebilir miyim diyeceksin. Şunu alacağım diyeceksin. O da tamam gir diyecek. Tamam mı? Tamam mı?
Abim hep film izliyor zaten. Onu dövmüyorsun. Ama bana film yok. Ben her gün bana suç atıyorsunuz. Erdem'e hiç suç yok. Orada eğleniyor.
İyi de bütün gün benim telefonum sende. Erdem'e vermiyorum ama. Onu ne yapacağız?
Telefon, telefondan bir şey bakıyordum. Nasıl vermek bu?
İşte ben de diyorum ki benim telefonum bütün gün sende diyorum. Şu an cez- şey kızdığım için vermiyorum.
Şarjı bitince de bakmamış mı oluyorum yani?
Erdem'e telefonu vermiyorum. Bir tek sana veriyorum diyorum telefonu. Onu ne yapacağız? Sen de telefonla eğleniyorsun. Erdem yok diye ya.
Ne yapayım? Burada boş boş oturayım mı?
Otur. Ders yap. Ders yap biraz.
Baba çıkarmıyor ki dersi. Nasıl yapayım?
Çıkarsa sürekli onu mu yapacaksın? Çıkarınca.
Çıkarsın. Söyle çıkarsın. Ben yapayım.
Tamam çıkarırsa hep ders mi yapacaksın?
Evet.
Başka hiçbir şey yapmayacaksın.
Tamam.
Tamam.
Birazcık telefon bakacağım.
Hayır. Hep ders yapacaksın öyle.
Kalktığımda her gün burada ders koyup burada ders mi yapacağım hep?
Evet, neden bağırıyorsun ki?
<laughs>
Neden bağırıyorsun ki?
Söyle çıkarsın o zaman.
Onun bir adı yok mu?
Söyle.
Onun bir adı yok mu?
<laughs> Ne yadısı?
Onun bir adı yok mu? Çıkarsın diyorsun ya.
<laughs> Evet.
Baba. Sen valizini topla git artık, olmayacak böyle.
Hayır. Hayır.
E, Emel alanın yanına gitsen.
Hayır.
Hemen alanda kal. Sen bizi beğenmiyorsun.
Asansörün butonu ne yapacağım?
Hı?
Asansörün butonu ne yapacağım?
Biz basarız ona. Aşağı kadar indiririz seni.
Hayır.
Ben bırakırım arabayla seni alana.
Hayır.
Git alanda kal. Git halanla yaşa.
Hayır. Hayır.
Sen bizi beğenmiyorsun ama. Anneyi babayı beğenmiyorsun.
Burada konuştuk on tane. Bir de diyor ki valizini al git.
Valizini al git işte.
Gece akşamı.
Sabah akşamı git o zaman.
Hayır.
Sen bizi beğenmiyorsun artık halanla yaşa.
Tamam.
Hayır.
Biz tek Erdem'le yaşarız.
Benim oyuncaklar ne olacak?
Göndeririz oyuncaklarını senin arkandan.
Hayır.
Kamyonla.
Hayır.